Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bin T L ile BİM'e gidip ev ihtiyaçlarını alacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Haydi şimdi BİM'e gitme zamanı. Burada Yusuf kendi arabaya binmediği için kızdı biraz ama sonrasında sustu. Çikolata al.
Bunu, bunu alayım mı?
Yok ondan değil, bak bundan.
Ha?
Bundan.
Bu, bunlar mı?
Yok yok aşağı.
Bu, burada mı?
Evet. Öncelikle çocuklar sevdiği için çikolata aldım kahvaltılık için. Sonra bu biskolataları ben ve Emirto çok seviyor. Bundan da iki tane aldım. Ben alıyorum, Emirto sepete eklemeyi çok seviyor. En önemlisi de yağ aldım. Bir haftadır bir litrelik yağla idare ediyordum. Ve bir pakette şehriye aldım. Emir her sepete eklediğinde mutluluktan uçuyor. Bir pakette mantı makarna aldım. Bununla mantı yapmayı düşünüyorum. Bakalım, bir tane de spagetti aldım.
Sinirliyim. Sinirlendim.
Sinirlendin mi? Neden?
Ama tıkıysa ben bundan almadım.
Yok, ondan almayız.
Anne! Lütfen!
Tamam, hadi bir tane al.
Lütfen! Ama,
Ama son, tamam mı?
ama ulaşamıyorum. Sana ona ulaşıyorum.
Ulaşamıyor musun? Bundan mı?
Evet.
Tamam.
Ondan.
Emir'e bez alacağız.
Evet. Mi?
Evet.
Ufame, ufame, ufamedi, ufamedi.
Hop. Yok, ıslak mendil var.
Hani benim evim, evimiz var.
Gel gel gel, sana bir şey göstereceğim.
Ne?
Bak, patlamış mısır. İster misin?
Ey, evet, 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 evet.
Ama ama onu indireceğiz.
Hı?
Ama onu indirelim mi?
Mısır mı?
Evet.
Hayır.
Emir, sen ne attın buraya? Ne attın buraya Emir?
Mama.
Hayır.
Anne bunu bul.
Onu mu bunu mu?
Anne bunu bul.
Tamam. İki tane olmaz çünkü. Herkesin bir hakkı var.
Anne ben, ben, ben sadece dondurma oğlum.
Dondurma da olmaz.
Ama anne. Ama anne.
Emir, ne bulduysan koyma anne. Olmaz. Muz alalım mı?
Hı?
Muz.
Hayır.
Emir, muz alalım mı?
Anne ben, ben çilek istiyorum.
İster misin Emir?
Amut, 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 amut anne. Anne amut.
Muzu koy sepete.
Peki anne.
Ay, çok büyük anne. Anne yardım et.
Yardım ettim. Heh, süt süt. Al bakalım. Evdeyken aklımda bütün ev ihtiyaçları vardı ama BİM'e geldiğimde çoğunu unuttum. Hep Yusuf yüzünden o kadar konuşuyor, o kadar soru soruyor ki bir anda her şey kafamdan silindi.
Anne, kulak, kulak,
Bak konuşma, unutuyorum. Unutuyorum ne alacağımı senin yüzünden ha.
kulak alamayalım mı?
Yok. Şampuan olarak ilk defa Blendax aldım çünkü bunu denemek istiyorum. Diğer kullandığım şampuanlar hiç kafama yatmadı. Bunu da denemek istedim. İnşallah memnun kalırım. Bir de evde Fairy'm bitmişti, ondan aldım. Bu evin ihtiyaçları hiç bitmiyor.
Almam lazım.
Bekle şimdi eve gideriz, tamam mı?
Ben böyle ne yapıyor?
Ne yapıyor? Ne oldu Emir? Annem almayacağız. Her gördüğümüzü almayacağız Emir.
İşte.
Bak sana sürpriz yumurta alayım mı? Sana sürpriz yumurta alayım mı?
Evet.
Ama ama bir şartım var.
Ne şarkı?
Makarna yiyecek misin? <laughs> O zaman almayacağız.
Hayır. Ver anne. Anne, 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 lütfen. Sürpriz kutusu.
Gel bak onların yerine sana puding alayım mı? Puding. İster misin?
Hayır.
Aa, iki tane puding aldım.
Hayır, istemiyorum. Ma masal dedi.
Tamam, ben sana sürpriz kutusu alacağım. Sen bana ne yapacaksın?
Ha?
Yemek yiyecek misin?
Hayır.
O zaman yok.
Anne.
Bana kaşar alır mısın?
Hayır, ben sadece.
Yusuf'a sürpriz yumurtayı ben gösterdiğim için ben zararlı çıktım. Ve bana aldırmak zorunda bıraktı.
Ama.
Binme, binme orayı. İn, in çabuk. İn, in.
Anne, sürpriz, sürpriz kutusu alalım mı?
Sürpriz kutusu.
Ne? Ha?
Bak burada pasta varmış.
Aa, sürpriz pastalı.
Pasta.
Ben pastalarını da, ben pasta, pastalarını da seviyorum.
Sevmiyorsan o zaman eve gitme zamanı geldi.
Anne.
Evde açacağız, tamam? Evde, evde. Evde açacağız annem. Tamam mı? Hadi buraya koy, evde açalım. Hı.
Anne.
Ne yapıyorsun?
Onları ile onları bir sürü kum dökeceğim.
Ya.
Evet.
Tamam.
Sen de, sen de dökmek ister misin?
Bak Emir'e bak. Her şeyi istiyor. Her şeyi.
Ne istiyor?
E ondan da al. Emir'e ver, sepete koysun. Emir'e ver.
Yemeyeceğim. Evimize.
<laughs> Emiroş.
Aferin. Az daha düşürdü.
Emir'in elinde olsa bütün BİM'i bana aldıracak. Lazım olan lazım olmayan ne varsa sepete eklemek istiyor. Bunu bırak.
Neden?
Bırak, sana başka bir şey söyleyeceğim.
Hayır, hayır bunu bırakma.
İçinde bir şey yok. Vallahi bir şey yok.
Var var.
Yeminle bir şey yok içinde.
Anne.
Hı.
İçinde bir sürü oyuncaklar var.
Yok yok, hiçbir şey yok içinde. Gel bakalım, gel.
Var var.
Kız için, sen kız mısın?
Ben kız değilim, ben çocuk.
Sen kız mısın?
Hayır, ben, ben sadece bir çocuk.
Tamam bak. Gel. Bak mesela bunların hepsi kız içinmiş bak. Gördün mü?
Ama anne bana bak, bana bak.
Bir sen bunu al annem. Tamam, onu indir. Onu indir, burada yine var.
Anne bunu koysana. İçinde ne var?
Şimdi açarız, haydi eve.
İçinde, içinde ne var?
Artık eve gidelim değil mi Yusuf?
Anne, anne ablayı onu verelim.
Yarım saat süren BİM alışverişin sonuna geldik çok şükür. Ama kesin unuttuğum şeyler de vardır. Ne oldu?
Bu kadar yumurta nereden geliyor?
Hadi eve, hadi.
Anne, bu bir sürü yumurta var.
Eve. Evet arkadaşlar, biz eve geldik ve toplamda tam tamına sekiz yüz yirmi altı T L bir harcama yapmışım. Aldıklarım da bunlar. Hadi gelin bakalım yumurtalarda ne çıkacakmış. Bakalım yumurtadan ne çıkmış. Aha, oyun hamuru. Oyun hamuru ve oyun kapları bak. Ben bundan sana bardak bardak aldım Yusuf.
Anne, anne bunu da, bunu da yapsana.
otuz T L gitti. Bakalım bundan ne çıkacak? Bu da aynı. İkinci yumurtamız aynı Yusuf bak. Boşuna masraf. elli T L gitti. Çöp oldu. Evet. Ve yine bir YouTube videosunun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun.